Hükümete doğrudan bağlı olmayan, hükümetten emir almayan, kendi bürokratik hiyerarşik yapısı içerisinde devletten korkmayan bir e, din organizasyonu, din hizmetleri organizasyonuna ihtiyaç var. Bu dini özgürleştirme, ibadeti özgürleştirme, devletin tekelinden kurtarmaktır. Dine yapılacak ve inanca yapılacak en büyük hizmetten söz ediyoruz. Yoksa biz devlet din hizmeti yapmayacak, yasaklayacağız, dine karşıyız. Biz dini bitirmeye çalışıyoruz. Bunların hiçbirini ne ima ettik ne bildirgemizde var. Ama hep bunu böyle söylemeye çalıştılar. Bunlar dine karşı. Bunlar işte görüyorsunuz kafirler. Yani kullanılan kavramları burada ifade etmek istemiyorum ama inancımızı sorgulayan, mezheplerimizi sorgulayan, yuhalatan eleştirebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki hayır, Diyanet İşleri Başkanlığı lazım bize. A K P benimki iyidir, biz bizimki iyi deriz, diğer parti başka bir şey söyler. Ama böyle tartışılmıyor. Bunlar din karşıtı, bunlar dinimizi bitirmeye çalışıyor, bunlar efendim dinimize saldırıyorlar deyip eline Kur'an-ı Kerim de alıp meydan meydan dolaşmak tam da işte eleştirdiğimiz konu mevzu budur. Yoksa biz hani özellikle bir din diyanet tartışması özgün olarak öne çıkarmış değiliz.